Makinam 4.5, makinam 3.0, makinam 720. Biz onlara özel tabla yapıyoruz. Yani bu tabla klasik tabla değil. Uzunluğu aynı, standart değişmiyor. 108 santim, genişliği 55 santim. Ama şu kesimler, şu hatlar tamamen makine özel. Şöyle görün, bakın. Makinama göre yapıldığı için artık tam takım oluyor. Takarken ne yapıyoruz? Burada malzeme kutumuz var. Onu çıkarıyoruz. Makinamızın takılış şekli şu şekilde. Burada delik var. Alttan makinemi sabitleyebiliyorum istersen. Ne yapıyor? Sallanmıyor. Şu vida çıkarıyorum. Bunu takıyorum yerine. Takarken de makinamı şöyle alıyorum. Yatırarak oturtuyorum. Kapağı kapattığım zaman da burası tamamlanmış oluyor. Kumaşım aşağı sarkmadığı için güzel bir şekilde çekiyor. Sargı, piko, ne mümkün oluyor. Demir çardak önemli. İpin üstten gelmesi lazım. Altta kordon önemli. Niye önemli? İplik aşağı düşmüyor, takılmıyor. Ayağım ayarlı önemli. Boynum, sırtım ağrımıyor. İstediğim şekilde yukarı aşağı ayarlıyorum. Ayarlayınca da hem beni yormuyor hem de diğer tezgahımla, misal şöyle düşünüyorum, tamam mı? Şurada tezgahım var. Dengeleyebiliyorum. Yukarıda tezgahım kaldı. Yukarı kaldırabiliyorum. Eşitleyince güzel çalışıyor. Alın, alın, kullanın.